Ben aslında burada bulunma sebebim sadece birkaç hususu sizin de bilgilerinize sunmak. Bunlardan bir tanesi Milli Eğitim Bakanlığı olarak Öcal Hoca'nın şahsında komisyondaki bütün kurullara, ekibe sonuna kadar destek olmak istediğimizi, elimizden ne gelirse yapmak istediğimizi burada ifade etmek için geldim. Kendilerine başarılar diliyorum. Önümüzdeki yıl Semerkant'ta neleri gündeme getireceğimize dair veya ne tür çalışmalar yapacağımıza dair burada alınacak kararların sonuna kadar destekçisi olacağımızı hem bakan olarak hem başkan olarak bunu deklar etmek için buradayım. Söylemek istediğim ikinci şey, Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde bugünlerde çokça tartışılan bir konunun aslında komisyonun, daha doğrusu UNESCO'nun çalışmaları çok yakından alakalı olduğuna dair birkaç cümle söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla programlarda yaptığımız değişiklikler. Aslında hem Öcal Hocam'ın konuşmasında hem sunumda bahsi geçen konuların tamamıyla ilgili yeni programlarımızda gerçekten çok mutluluk verici düzenlemeler var, ifadeler var. Hem somut hem de somut olmayan kültürel mirasımızın korunması, saygı gösterilmesi, içselleştirilmesi ve gelecek kuşaklara aktarılması için gençlerimizin neler yapması gerektiğine dair hem bilgilendirici hem de onları yönlendirici müfredatımızın içerisine ifadeler koyduk. Başlangıç noktamız her gencimiz önce kendi şehrinin, kendi içinde yaşadığı ortamın kültürel mirasını, kültürünü tanısın, ülkesinin kültürel mirasını tanısın ve gerekenleri yapsın. Bu konuda programlarımızda önemli bir başlık olarak ele aldığımız milli, manevi ve kültürel değerlerine saygı gösteren bir kuşaktan kastımız bu aslında. Bu kapsamda bazı kamuoyuna mal olmuş işler de yaptık. Mesela geçtiğimiz yıl, yani iki bin yirmi üç yaz aylarında hem çocuklarımızın güne fiziksel aktivitelerle başlamasını temin etmek için hem de geleneksel çocuk oyunlarımızın gelecek kuşaklara da aktarılması için geçtiğimiz yıl yayınladığımız bir genelgeyle geleneksel çocuk oyunlarımızın okullarımızda yeniden faal hale getirilmesi için bir süreç başlattık. Bununla ilgili bir derleme oluşturduk. Öcal Hocam Ee, yani UNESCO Türkiye Milli Komisyonu'nun da bu konuda çalışmalar vardı. Daha önceki yıllarda da etkinliklerine katılmıştık. Bundan özellikle haberdar olmasını istedim. Bu bizim için önemli. Bir başka hayata geçirdiğimiz önemli konu çocuklarımızın ana dil, yani Türkçemiz konusundaki yetkinliklerini artıracak. Yine bu komisyon bağlamında gündemde gündeme taşıyabileceğimiz bir konu Türkçemiz, dilimizle ilgili çok kapsamlı bir süreç başlattık. Önce dil becerilerinin klasik ya da test sınavlarla ölçülmesi ilkesinden vazgeçip dört temel beceri üzerinden hem Türkçe hem Türk Dili ve Edebiyatı derslerinin değerlendirilmesi sürecini başlattık. Biraz tartışmalı oldu ama her iki derste de geçme notunu yetmişe çıkardık. Yani diğer derslerden farklı olarak. Ve bu projeksiyonu besleyecek dilimizin zenginlikleri, söz varlığımız, sözlük okumak özgürlüktür gibi çok farklı projeler geliştirdik. Bu geçtiğimiz yıl uygulandı. Bu yılda aynı kararlılıkla devam ettireceğiz. Biz bu ve benzeri projelerle aslında burada genel anlamda UNESCO'nun, özelde de komisyonun çalışmalarına destek olabilecek, birlikte yakın çalışabilecek işbirliği alanlarımız olduğunu, bunların en azından başlıklar halinde gündeme getirilmesini, çalışmalarımızı daha işlevsel hale getireceğini ifade etmek için buraya geldim. Üçüncü bir şey daha söyleyeceğim. Ee, burada birçok kişinin de haberi yok tahmin ediyorum. O da şu: UNESCO'nun çalışma başlıklarından, önemli başlıklardan bir tanesi eğitim alanı biliyorsunuz. Ama UNESCO bünyesinde bu ilişkiyi koordine edecek bir temsilciliğimiz yoktu. Ee, geçtiğimiz yıl genel konferanstan sonra dönünce bu konuda bir adım attık ve hem O E C D hem de UNESCO nezdinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir temsilciliği oluşturuldu artık. Ee, henüz atama, yani bir arkadaşımızı görevlendirmedik ama orada öyle bir pozisyon da var. Ee, oradaki ilişkileri ve bağlantıyı da kurması açısından önemli. Ben bunları ifade etmek ve buluşmanın hem iki bin yirmi üç Paris programı hem de iki bin yirmi beş Semerkant'la ilgili etkili, güzel ve verimli bir istişare ortamı olacağını ümit ediyorum. Katkı veren herkese teşekkür ediyorum.
Olması da vermesi de çok güzel.